Malullük, yaşlılık ve ölüm sigortaları işveren hissesinden yapılan beş puan indiriminin yasal dayanağı beş bin beş yüz on sayılı kanunun seksen birinci maddesinin birinci fıkrasının I bendidir. Bu indirim kapsamında özel sektör işverenlerince ödenmesi gereken sigortalıların prime esas kazançları üzerinden hesaplanan malullük, yaşlılık ve ölüm sigortaları işveren hissesinin beş puanlık kısmı Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından karşılanmaktadır. beş puanlık indirim bir on iki bin sekiz tarihinden itibaren süresiz uygulanmaktadır. Bu teşvikten yararlanma şartları, aylık prim ve hizmet belgesinin muhtasar ve prim hizmet beyannamesinin yasal süresinde verilmesi, primlerin yasal süresinde ödenmesi, Türkiye genelinde kuruma borcun bulunmaması, varsa yapılandırılmış, tecil ve taksitlendirilmiş olması ve düzenli ödenmesi, kayıt dışı sigortalı çalıştırılmaması, sahte sigortalı bildiriminde bulunulmaması şeklinde sıralanabilir. Teşvikten yararlanılacak tutar, asgari ücret alt sınırı üzerinden bin T L on üç kuruş, asgari ücret üst sınırı üzerinden ise yedi bin beş yüz T L doksan beş kuruştur.